Celtic maça Filistin bayrağıyla giden Avrupa'nın en ateşli taraftar gruplarından Green Brigade yani Yeşil Tugay için stadyuma giriş yasağı getirdi. İskoç taraftarlar yıllardır Filistin'e verdikleri destekle biliniyor. Birçok maça Filistin bayraklarıyla gittiler. Beytülahim'deki Ayda mülteci kampında Celtic isminde bir spor alanı inşa ettiler. Son olarak İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına dikkat çekmek için Şampiyonlar Ligi'ndeki Atletico Madrid maçında Celtic Park'a Filistin bayrağıyla gidilmesi çağrısı yaptılar. Kulüp taraftar grubunu bayrak taşımamaları için uyardı, cezalandırılacaklarını açıkladı. Buna karşın Celtic Park'ta binlerce bayrakla Filistin asla yalnız yürümeyecek tezahüratları yapıldı. Celtic Filistin'e desteği cezasız bırakmadı. Green Brigade üyelerinin kombineleri iptal edildi. Gerekçe olarak disiplinsiz taraftar tavırları UEFA tarafından ceza alınmasına sebep olabilir açıklaması yapıldı. Filistin'e destek cezası bununla sınırlı değil. Tribün liderlerinden bazıları hakkında Hamas'la irtibatlı oldukları iddiasıyla emniyet birimleri tarafından terörizm soruşturması açıldı. Filistin bayrağı taşıdığı tespit edilen binlerce taraftar da ciddi miktarda para cezası ile karşı karşıya.